Merhabalar, ben Bilecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Ebe Ayşe Uçkun. 33 yıldır aktif olarak ebelik yapıyorum. O kadar güzel bir duygu ki ebelik. Anne ile bebeğin hayata başlamasına aracı olmak çok güzel bir duygu. Bir annenin en kıymetli varlığına ilk dokunan olmak çok güzel bir duygu. 33 yıllık meslek hayatımda tecrübe ettiğim en güzel şey, hangi işi yapıyorsak yapalım o işe sevgimizi verebilmek. Çünkü ebelik o kadar kutsal bir meslek ki sevgiyle yapılmadığı sürece hedefine ulaşamayacağına inanıyorum. Dünyaya bir kez daha gelsem yine ebe olurdum herhalde. Size daha önce yaşadığım bir anımı paylaşmak istiyorum. Arkadaşım gece nöbetinde rahatsızlanmıştı. Beni aradı. Dedi ki çok rahatsızım. Nöbetime sen devam edebilir misin Ayşe dedi. Gece saat 8-9 civarıydı. Nöbete geldim. Bir tane gebe geldi. Masaya aldım, dedi ki abla sen Ayşe ebe misin dedi. Evet benim dedim. Biliyor musun dedi, ben doğumumu senin yaptırman için o kadar çok dua etmiştim ki duam kabul oldu dedi. Ve ben o kadar şaşırdım ki arkadaşımın rahatsızlanması, doğumuna benim gelmiş olmam, hayatta hiçbir şeyin tesadüf olmadığına inandım. Ve bir kez daha şükrettim ebe olduğuma. Ebe olmaktan mutluyum. Teşekkür ederim.
Ben Yasemin Hallaç, 35 yıldır ebe olarak görev yapmaktayım. Ebelik çok zor, bir o kadar da keyifli bir meslek. Yaptığımız işin öznesi insan aslında. Bu yüzden insanları sevmek gerekiyor yaptığımız işte. Empati yeteneğinin yüksek olması gerekiyor. Zor ama çok keyifli. Ben ebe olduğum için çok mutluyum. Gurur duyuyorum kendimle ve arkadaşlarımla.
Gebe Okulu Koordinatörü ve Emzirme Danışmanı Emine Ayanoğlu. Bir bebeğin ilk nefesine, bir annenin ilk gülüşüne tanıklık eden elleriz biz. Hayat bir ebeyle başlar. Ebeler haftanız kutlu olsun.
Tüm ebe arkadaşlarımın anne ve bebeğin çıktığı mucize yolculukta onlara dokunan, onlara yardımcı olan, onların sıkıntılarıyla sıkıntılanan tüm ebe arkadaşlarımın Ebeler Günü'nü kutluyorum. Hepimiz iyi ki varız.
Bu mesleğe yıllarını vermiş bir ebe olarak tüm ebe arkadaşlarımın Ebeler Günü kutlu olsun. Hepsiyle gurur duyuyorum.